Merhaba arkadaşlar. Soğuk Savaş dönemiyle beraberiz bugün. Hocam Soğuk Savaş'ı çok sordunuz. Evet, ne zaman çekilecek diye. Vallahi bugüne kısmet oldu. Hocam ders videosunda bayağıdır atmıyorduk. Bir 5-6 günlük ara verdik. Sebebini hemen söyleyeyim. Güzel bir haber vereyim size. Türkiye'nin YKS 2024 için en iyi tarih genel tekrar videosunu hazırladığımı düşünüyorum. Çünkü sınav odaklı gideceğiz. Kalemlerimiz hazır olacak. Önemli yerlere yıldızları atacağız. Sadece sınav odaklı giderek bu işi full genel tekrarla başaracağız. Onun yazım aşamasıyla uğraşıyordum. Hocam ne zaman yayınlanır? Çok büyük ihtimal çekimi yarın, yani Perşembe günü olur. Cuma veya cumartesi full genel tekrar yayınlamış oluruz. Hem TYT hem AYT için fazlasıyla yeterli olacak. Biz bugün Soğuk Savaş diyeceğiz. Hocam burayı kim izleyecek? Burayı tabii ki de sözelci bilecek. Burayı başka çaresi yok. Çünkü müfredatta var. Soru gelirse tabii ki de bizi şaşırtmaz. Birkaç senedir soru sorulmuyor ama her an soru tekrardan sorulabilir. Müfredatı bilmek önemlidir tabii ki de. Hocam eşit ağırlıkçılar da yapsın mı? Eğer sözel bölümüyle ilgili bir alternatif tercih dönemiyle düşünüyorsan mutlaka yapacaksın. Sen de burayı bileceksin. Haydi bakalım Soğuk Savaş diyelim. Önemli, korkulacak bir şey yok. Çünkü Soğuk Savaş'ın uzun konuları uzun olduğu için ve birazcık da böyle sıkıcı olduğu için birazcık böyle önyargılı olabiliyoruz. Lütfen önyargılı olmayalım. Çünkü önemli yerlere yıldız atacağım. Soru potansiyelinin yerlerine yıldız atacağım, merak etme. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği. Tekrar benimle Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği diyoruz. SSCB. Yalnız C şuraya gelecekti. Yani yazarken yanlış olmuş. Neyse şöyle yapalım. C, B. Tamam. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin kurulmasıyla başlıyoruz. Çünkü önemlidir. İkinci Dünya Savaşı'na Soğuk Savaş için en önemli yerlerden biri olacak. Bak başlıyorum. Birinci Dünya Savaşı'nda hayat şartları ağırlaşınca önce grev, daha sonra büyük bir ayaklanma olduğunu bil. Burada bir sıkıntı var mı? Yok. Birinci Dünya Savaşı'ndan zaten hayat şartlarının ağırlaştığını benim öğrencim biliyor. Oynatma listesini bitirdik biz. Çarlık Rusya'da 2. Nikola tahttan çekildi. Hocam ezberleyelim mi? Kesinlikle ezberleme. Sadece kuruluş aşamasını bil. Soru gelirse çok net yerlerden gelecek. Yıldızı atacağım, dikkat et. Sürgündeki lider Lenin. Bak Lenin'i bil mutlaka. Aldım şöyle şuraya. Lenin'i bileceğiz. Sürgündeki lider Lenin barış, toprak, ekmek. Barış, toprak, ekmek vaatleriyle Bolşevikler hükümetini devirip Bolşevik ihtilalini gerçekleştirdi 1917. Hatırlayın, buraya anlatmıştım size. Birinci Dünya Savaşı'nda Rusya'nın çekilmesine neden oluyor. Bolşevik ihtilali önemlidir. Bak yıldızı attım. Ne demek bir Bolşevik ihtilali? İşte Lenin geliyor, barış, toprak, ekmek diyor ve Bolşevikler hükümetini deviriyor. Bir ihtilal oluyor. Bildik, bitti, bu kadar. Lenin başa geçince Novaya Ekonomiçeskaya politikasını uyguladı. Bak Novaya Ekonomiçeskaya politikasını uyguladı. Ne demek hocam? Çok önemli mi? Değil. Bilmen sadece çiftçiye özel kolaylıklar sağlandığını, yani tarımı geliştirmek için olduğunu bil yeter. Büyük işletmeler devlete bırakıldı. Özel mülklere dokunulmadı. Ben önemli yerlere zaten yıldız atıyorum. Çok kafanı takma. Biliyorum karışık ama önemli yerleri mutlaka bileceksin. 1923'te ülke Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Birliği oldu. Bak Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği oldu. Lenin ölünce yerine Stalin geldi. Stalin'in kelimesini biliyoruz zaten ama en azından böyle genel kültür olması için de Soğuk Savaş dönemi önemlidir. Az ye çok çalış mantığını benimsedi Stalin. Küçük toprakları birleştirip kolektifleştirme okuyamadık politikası uygulandı. Köylüler karşı geldi. 4 milyona yakın köylünün öldüğünü Stalin olaylarında bileceksin. Yani Stalin'de bir olay olmuş. Köylülere karşı kolektifleştirme politikası uygulandı. Rusyaların Orta Asya istilasına bakalım. Rus baskısı artınca Yusuf Akçura ve İsmail Gaspıralı, ikisinin ismini biliyoruz. Yıldızları atıyoruz. Yusuf Akçura, İsmail Gaspıralı önderliğinde Rusya Müslümanları 1. Kongresi düzenlendi.
Zeki Velidi Togan, bak Zeki Velidi Togan meclise gönderildi. Türkistan'da Milli İstiklal ayaklanması başladı. Bunun üzerine Ruslar asimile politikası uygulayarak Orta Asya Türklere karşı baskıyı arttıracağız. Burada bilmemiz gereken ne hocam? Yusuf Akçura ve İsmail Gaspıralı'yı Rusya Müslümanları 1. Kongresi'ni düzenlediğini bil fazlasıyla yeterli. Basmacı hareketine bakalım. Amaç Rusları Türkistan'dan atmak. Bak Rusları Türkistan'dan atmak. Basmacı hareketi unutma. Sloganda Çarlar defolun, Türkistan Türkistanlılarındır diyor. Bilelim bunu. Eğer bu sloganı verirse senden basmacı harekatını ister, bilgin olsun. Enver Paşa harekata katıldı. Enver Paşa 1922'de şehit oldu. Basmacı liderlerinin kendi aralarındaki savaşları yüzünden Ruslar karşısında başarılı olamadı liderlerden dolayı. Bilmen gereken var mı? Sadece şu sloganı bilelim. Basmacı harekatı olduğunu bilelim yeterli. Biliyorum sıkıcı, yani sıkıcı derken daha böyle terimlere uzak olduğunuz için biraz tuhaf geliyor bu konular sizlere. Özellikle Soğuk Savaş dönemi ama en azından önemli yerlere yıldız attık. Ha, burası hoca önemli dedi, buraya bakayım demeniz yeterli. Orta Doğu'da mandacılık, Fransa, Suriye, Fransa, virgül, Suriye ve Lübnan'ı, İngiltere, Irak, Filistin ve Ürdün'ü paylaştığını bil. Yani kim kim nereye alıyor bileceksin. Mandacılık böylece başlamış oldu. Japonya'ya bakalım, önemlidir. İkinci Dünya Savaşı'na girmeden önce. Uzak Doğu'nun gücü. 1867'de İmparator Mutsuhito tüm derebeylikleri birleştirip devleti kurdu. Bilelim, kurucuyu bilelim, bir yıldız atalım. Japonya'nın kurucusunu mutlaka bilelim. Bu tarz değişikliklere de Meiji Restorasyonu dendi. Çok önemli değil. Bence kurucu fazlasıyla yeterli Japonya için. 1929'da bir ekonomik kriz oldu dünyayı etkileyen. En büyük nedeni tabii ki de Birinci Dünya Savaşı arkadaşlar. Artık buhran var. Savaş bitti ama toparlanmalar uzun sürüyor. 3 Ekim 1929'da ABD borsası dibe vurdu. Tarihe Kara Perşembe. Bak Kara Perşembe attık yıldız. Neden? Bunu bil yeter. Kara Perşembe'yi bil. ABD borsasını dibe vurarak dünya ekonomisini etkilemesi diyeceksin bana. Çok sayıda banka battı. Sovyet Rusya'da komünistlik olduğundan en az etkilenen ülke. Bu da önemli. Buraya da bir yıldız atalım. Sovyet Rusya komünistlik olduğundan dolayı en az derecede etkilenen. Çünkü bankaya falan çok bağlı olmadığı için komünistlikten en az etkilenen, yani Kara Perşembe'den en az etkilenen ülke oldu. Milletler Cemiyeti önemlidir. Attık yıldız. Paris Barış Konferansı'nda teşkilat kurulmasına barışı sürekli hale getirmek için kabul edildi. 10 Ocak 1920 Cenevre'de Milletler Cemiyeti kuruldu. Aldım daire için önemlidir. Uluslararası barış, yani Milletler Cemiyeti dediğimde barış gelecek aklımıza. Barış için Almanya, İtalya, İngiltere, Belçika, Polonya, Fransa, Çekoslovakya 1925'te Locarno at yıldızı önemlidir. Locarno Anlaşması imzaladı. Almanya tekrar uluslararası işbirliğine girdi. Briand-Kellogg Paktı önemlidir. Şöyle yapalım biraz. ABD, İngiltere, İtalya, Japonya, Çek, Çekoslovakya, Belçika, Almanya, Polonya, Türkiye ve Sovyet dahil oldu. Savunmaya dayanmayan savaş kanun dışıdır. Yani savunmaya dayanmayan ne demek? Güçlüler çok güçsüzlere saldıramaz gibi bir pakt olduğunu bileceksin. Hocam gelir mi? Bence gelmeyecektir. Milletler Cemiyeti'ni bilin burada. Kara Perşembe'nin anlamını bilin. Mutsuyato'yu bilin. Paylaşılan yerleri bilin. Fransa Suriye aldı. Burayı bilin. Onun dışında Basmacı Harekatı'nın şu sloganını bilin. Yusuf Akçura ve İsmail Gaspıralı'yı mutlaka bilelim. Onun dışında Stalin'i zaten biliyorsunuz ne olduğu, kim olduğunu. Lenin'i artık öğrendiniz. Bolşevik İhtilali bence bu sayfada fazlasıyla yeterli. Haydi biraz dinlenelim. İkinci sayfaya geçelim. İkinci Dünya Savaşı'yla devam edelim arkadaşlar. İtalya'da faşizme bakalım. İşçilere destek veren kara gömlekliler. Bak kara gömlek dediği zaman İtalya aklına gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Başbakanlığa Mussolini getirdi. Mutlaka isim olarak bilelim. İdeal amaç Roma İmparatorluğu'nun tekrar kurulması oldu. Yani büyük bir Roma İmparatorluğu kurulması oldu. İtalya Yunanistan'a ait Korfu Adası'nı işgal etti. Daha sonra Habeşistan'ın işgali konusunda harekete geçti. Burası önemli. Bak Habeşistan önemli. Neden? Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nın başlama sebeplerinden olacak. Almanya Locarno Anlaşması'nı bozdu. Mussolini sürekli barış olmaz, sadece savaş enerjiyi yüksek tutar diyerek artık dış politikasını açıklamış oldu ve İtalya'da İkinci Dünya Savaşı'na girmiş ve başlatmış oldu. Almanya'da Nazizm var biliyorsunuz. Birinci Dünya Savaşı'nda Cumhuriyet ilan edildi. Weimar Anayasası yürürlüğe konuldu.
Nazi Partisi en güçlü parti oldu. Nazi Partisi şurada A gelecek araya. Hitler hepimizin bildiği gibi Hitler başbakan oldu. Gestapo adında gizli bir örgüt kuruldu. Şu ismi bilelim, Gestapo gizli bir örgüt. Neden? Çünkü muhalefete karşı gücünü kullanıyor Hitler. Hitler Almanların sınırının genişlemesi gerektiğinden bahsediyordu. Artık bu da 2. Dünya Savaşı'na hazırlanıyor. Ekim 1933'te silahsızlanma konferansında Milletler Cemiyeti'nden çekildi. Ne demek bu zaten? Ben savaşa hazırlanıyorum demek. Versay'ı ortadan kaldırmak için Fransa sınırlarına asker gönderdi. Sovyet Almanya'ya yakınlaştı. Hitler de dış politikada sınır genişletmekten bahsedince bir yerde Mussolini bahsetti, bir yerde Hitler bahsetti, başlattı ve 2. Dünya Savaşı'nın başlamalarına neden oldu. Artık öğrendik değil mi? Her şeyden önce bir genel kültür oluyor arkadaşlar. 2. Dünya Savaşı belgeselleri belki izliyorsunuz. Artık böyle en azından sınavda gelmese de iyi bir genel kültür olacağından eminim. 2. Dünya Savaşı Almanların Polonya'yı işgal etmesi üzerine artık resmi olarak başlamış oldu. İngiltere ve <laughs> Fransa'da Almanya savaş açmış oldu. Avrupa, Pasifik, Kuzey Afrika, bak Avrupa virgül, Pasifik virgül, Kuzey Afrika virgül 3 cephede savaş oldu. ABD ise İngiltere ile birlikte Atlantik bildirisini attık yıldız. Atlantik bildirisi hemen savaştan hemen sonra yayınladı. Savaştan sonra toprak kazanan olmayacak, insanlar kurtulacak gibi. Neye benzetiyorum bunu? Wilson ilkelerine benzetiyorum. Hatırlayın 1. Dünya Savaşı'nda. Pearl Harbor baskınına bakalım. Kelime anlamını bence duymuşsunuzdur ama bir yıldız atalım. Önemlidir. Baskıdan rahatsız olan Japonya deniz ve hava üssü olan Pearl Harbor'ı saldırdı. Etkisiz hale getirdi burayı ve ABD böylece savaşa girmiş oldu. Yani Japonya'nın saldırması. Çok güzel bir filmi var. Sınavdan sonra izlemediyseniz lütfen izleyin. Mükemmel bir film. Oyunculuklar hatta Oscar'da aldı. Mutlaka izleyin Pearl Harbor diye. Barışa doğru sürece bakalım. Casablanca konferansında Churchill, biliyorsunuz Churchill önderliğinde barış başladı. İngiltere ve Amerika Fransa'ya yardım etti. Normanya önemlidir bilin mutlaka. Kıyılarından girmeye başladı ve Almanya'ya karşı başarılı oldular arkadaşlar İngiltere ve ABD Fransa'ya yardım için. Yalta konferansında Churchill, Stalin ve Roosevelt önderliğinde barışın esasları konuşuldu. Yalta konferansını barış olarak bilelim. San Francisco konferansında Almanya kayıtsız şartsız teslim oldu ve Avrupa'da sona erdi artık savaş yavaş yavaş. Savaşın önemli etkilerine bakalım. Faşizm ve Nazi gibi akımlar tasfiye edildi. Biliyorsunuz Mussolini ve başta anlattığım gibi artık tasfiye edildi. Hindistan, Endonezya gibi ülkelerde millilik harekatı başladı. Almanya ve İtalya toprakları işgal edildi. Sovyet'te savaş sonunda büyük bir güç haline gelecek Sovyet. ABD güç arttırdı. Savaşı kazananlar güç arttırır tabii. Washington merkez ekonomisini arttırdı. Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın temeli atıldı. Ekonomi alanında IMF kuruldu. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kabul edildi. Şunu bilelim mutlaka. Önemlidir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra olduğunu. Hocam çok karışık ya. Hocam yani böyle öyle kelimeler var ki biraz onların korkma. Yıldız attığım yerlere çok önem göster. Gerisini sadece dinle. Soru gelirse gerçekten söylüyorum çok bariz bir soru gelir. Yani İkinci Dünya Savaşı'ndan, yani o İkinci Dünya Savaşı'ndan soru gelmiş, o Soğuk Savaş'tan soru gelmiş dersin. Pearl Harbor sormuş, İnsan Hakları Evrensel Belgesi'ni sormuş, faşizmi sormuş, nazizmi sormuş gibi çok bariz yerlerden gelir. Korkulacak hiçbir şey yok. Geçiyoruz. Allah. Şeyde vurduk. Evet. Savaş yıllarında Türkiye'ye geçiyoruz Soğuk Savaş'ta. Yani 2. Dünya Savaşı'nda. Türkiye ne yaptı peki bu dönemde? İngiltere dedi ki bak, İngiltere dedi ki Türkiye gel benim yanımda savaşa gir. Her türlü yardıma sana hazırım. Ancak Türkiye'nin ne öyle bir gücü vardı ne de özellikle Atatürk'ün ileri görüşlülüğünden dolayı dedi ki bırakın onlar birbirini yesinler, biz boğazlar sorunumuzu çözeriz. Mükemmel bir ileri görüşlülük gibi gibi. Türkiye Almanlarla saldırmazlık anlaşması imzaladı. Yani Türkiye dedi ki ne onlara yakınım ne sana yakınım, korkma. Almanlar Sovyet, Türkiye, Polonya sendromundan kurtulmuş oldu. Yani Almanların Bu sendromundan Türkiye kurtulmuş olacak arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani Polonya sendromu şöyle yapacağız. Polonya sendromundan. Hocam Polonya sendromunu açıklayın, açıklamamış mıyım ya? Açıklamışım. Polonya sendromu ne biliyor musunuz? Hani Birinci Dünya Savaşı'nda Almanya oraya yüklendi ve savaşın başlamasına sebep oldu ya. İşte buna biz Polonya sendromu diyoruz. Polonya her yerden işgal altına alındı. Sendrom isim olarak o dünya savaşlarında sendrom isim aldı. Türkiye'de bu sendromdan kurtuldu. Yani bizim üstümüze saldırmama garantisi sağladı. Savaşın Türkiye etkileri tabii ki de biliyoruz. Ağır ekonomik şartlarla karşı karşıya geldi. Bunun üzerinden yorumla hepsini bilirsin zaten. Milli Korunma Kanunu çıkardı. Yani millilik önemli oldu. Vergi kanunları getirdi. Köy enstitüleri kurdu. Nuri Demirağ, bilin bu ismi. İlk Türk sigara kağıdını üretti. Türk zaferi olarak geçer. Merinos kuruldu. Vecihi Ürküş, şöyle Ürküş askeri pilot hareketleri yaptı ve uçaklar ürettiğini bilelim. Hocam önemli mi? Vecihi'yi mutlaka bilelim. Vecihi Ürküş çok önemli, değerli bir insandır. Nuri Demirağ'ı bilelim arkadaşlar. Milli Korunma Kanunu, ağır ekonomi, bunları zaten biliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yok. Soğuk Savaş'a bakalım. Dünya artık savaştan sonra iki kutuba ayrıldı. Sovyetler ve ABD arasında soğuk savaş başladı. Şu anda Rusya gibi düşüneceksin buraya. Rusya ile ABD arasında nasıl şu anda soğuk savaş varsa o şekilde gibi. Bir de 3. dünya ülkeleri var arkadaşlar. Nedir? İşte Türkiye gibi yeni kurulanlar, bağımsızlığını kazananlar, bağlantısızlar, yani hiçbir şeye karışmayıp sadece kendi ekonomisini güçlendirenler gibi. 3. dünya ülkeleri terimi de buradan geliyor. Doğu bloğu önemlidir. Bir yıldız attım, bilelim yani. Sovyetler kendi rejimini yaymaya başladı. Özellikle Bulgaristan, Polonya, Çekoslovakya, Macaristan ve Romanya ile kendine yakın devletler oldu. Berlin'den çıkmadı Sovyetler. Bu da Berlin Buhranı'nı getirecek. Ne demek Berlin Buhranı? Yani Berlin'de birbirinden fazla milletlerin olması demek arkadaşlar. Şimdi Federal Alman Cumhuriyeti'ni kuran Sovyetler oluyor. Federal Alman Cumhuriyeti kurulacak. Sovyetler ise, düzeltiyorum bak şimdi şuraya kadar. Federal Alman Cumhuriyeti Almanya'daki vatandaşlar kuracak. Yani oradaki insanlar kuracak. Ve Sovyetler ise diyor ki ben de buna karşılık olarak Demokratik Alman Cumhuriyeti'ni kurarım. Seni karıştırmaya devam ederim diyor. Berlin Duvarı hepimizin bildiği gibi Berlin Duvarı inşa etti ve gerginlik sona erdi. Yani Almanya Doğu Almanya ve Batı Almanya olarak ikiye ayrıldı arkadaşlar. Mao bu dönemde Çin Halk Cumhuriyeti'ni kurdu. Bilelim bunu Mao'yu. Küba'da Fidel Castro kendi hükümetini kurdu. Biliyoruz hepimizin bildiği gibi. Kore'de ise Güney ve Kuzey olarak ikiye ayrıldı. Ekonomik düzenlemelere bakalım. Sovyetler Yugoslavya, Romanya, Macaristan, Polonya, Bulgaristan, Çekoslovakya, Fransa, İtalya komünist takımlar. Yani bunlar komünist takımlar Kominform'u kurdu. Ekonomik işbirliği işinde Komekan'ı kurduğunu bilelim. Önemli midir? Bence soru gelmez ama müfredatta olduğu için anlatmak zorundayız. Varşova Paktı'na bakalım. Sovyetler, Arnavutluk, Romanya, Macaristan, Polonya, Çekoslovakya, Demokratik Almanya bu dönemde Sovyetler ve Yugoslavya'da Tito başkanlığında arasında anlaşmazlıkların arttığını bilelim ve bu da Varşova Paktı'nı, yani bu devletler Varşova Paktı'nı kuruyor arkadaşlar. Batı bloğuna bakalım. Doğu bloğunu anlattım size. Yani işte kurulan Federal Alman Cumhuriyeti gibi Sovyetler de Demokratik Alman Cumhuriyeti kurduğunu bilelim. Batı bloğuna bakalım. Truman Doktrini diye tarihte bir yer var. Nedir? ABD Başkanı Harry Truman Sovyetlere karşı dış politikasını değiştirdi. Sovyetlerle mücadeleye başladı arkadaşlar. Soru gelir mi? Çok zor ama bilelim müfredatta olduğu için. Marshall Planı'na bakalım. Sovyetlerin tehditlerine maruz kalan 16 ülke dış yardım kanunu çıkardı. Bunda Türkiye'de var arkadaşlar. Avrupa Ekonomik İşbirliği'nin imzalandığını bilelim. NATO'nun kuruluşu belki de bu sayfadaki en önemli yerlerden biri. İngiltere, Fransa, Hollanda ve hocam hepsini bilelim mi? Sadece kimler olduğunu şöyle bir görsel hafızaya ekle yeter. İngiltere, Fransa, Hollanda, Belçika, Lüksemburg, Batı Avrupa Birliği'ni kurdu. ABD'de yanlarında istediler ve Kuzey Atlantik Savunma Örgütü kuruldu. Yani NATO bunun anlamı, Kuzey Atlantik Savunma Örgütü kuruldu. Bu Rusya yani Sovyetlere karşı kurulmuş bir şeydir arkadaşlar. Bilelim bunu. ABD, İngiltere, Fransa, Belçika, Hollanda, Lüksemburg, Danimarka, İzlanda, Norveç, Portekiz, Kanada, İtalya, Türkiye, Yunanistan'da 1952'de katıldığını NATO'ya mutlaka bilelim. Avrupa Konseyi kuruldu. İngiltere, Fransa, Belçika, Hollanda, Lüksemburg, Danimarka, İrlanda, İtalya, İsveç 1949'da Türkiye'nin katıldığını bilelim. Hocam ezberlemeye gerek var mı? Değil. Sadece tanımlarını bil. NATO'nun ne olduğunu bil. Kuzey Atlantik Savunma Örgütü olduğunu bil. Fazlasıyla yeterli. Geçiyoruz Avrupa Ekonomik Topluluğu'na. Fransız Dışişleri Bakanı Schuman tarafından ortaya atıldı. Almanya, Fransa, Belçika, Hollanda, İtalya, Federal Almanya var. Önemli olan Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu kurdular. Çünkü mandacılık sömürge olmaması için birbirlerini korudular. Sonra Roma Antlaşması ile Avrupa Ekonomik Topluluğu'nu kurduklarını bilelim arkadaşlar. Önemli midir? Soru potansiyeli az ama müfredatta olduğu için işliyoruz. Soru potansiyelinin bence Soğuk Savaş'ta yüksek olduğu bir yer İsrail'in kuruluşudur. 1948'de kuruldu. Balfour Deklarasyonu ile Filistin'de bir Yahudi devletinin kurulması istenecek arkadaşlar. Filistin'e Yahudi göçü oldu. Yani işte Balfour Deklarasyonu ne demek? Amerika'nın destek verdiği İsrail ülkesi Yahudi ülkesi kurmak. Bu da Filistin'e Yahudi göçüne sebep oluyor. Kararla Kudüs tarafsız şehir oldu. İsrail kuruldu. Tabii ki de ilk tanıyan kim olacak? Başka kim olabilirdi? ABD olacak. İlk tanıyan Müslüman ülke Türkiye oldu. Çünkü artık İsrail kendini büyütünce ticaretler de artmaya başladı. Mecbur olarak da ilk tanıyan Müslüman ülke Türkiye oldu. ABD ve sosyallerde İsrail tanımasında Filistin'e El Nakba yani felaket günü denir arkadaşlar. Filistin'de bu El Nakba olarak felaket günü olarak ABD'nin ve sosyal Sovyetlerin İsrail'i tanımasına denir. Eisenhower doktrini var. Süveyş krizi olduğunu bilir. Hocam çıkar mı? Çıkmaz ama müfredatta olduğu için anlatıyoruz. Kore Savaşı hepimizin bildiği gibi Kore Halk Cumhuriyeti Moskova'nın emriyle Güney Kore'ye saldırdı arkadaşlar. ABD Birleşmiş Milletler'in emriyle askeri yardım gönderdi. Tuğgeneral Tahsin Yazıcı, At Yıldız, Tuğgeneral Tahsin Yazıcı gönderdi. Kore'ye, Türkiye'ye askeri yardım gönderdi. Biliyoruz Kore'ye yardım gittiğimiz Güney Kore'yi bizden. NATO girişi de Türkiye'ye Kore Savaşı'nda yaptığı yardımlardan dolayı sağlanacak. SEATO'nun kurulmasına bakalım. ABD önderliğinde Tayland, Filipinler, Pakistan, Fransa, İngiltere, Yeni Zelanda, Avustralya'da Güneydoğu Asya anlaşmaları yapıldı. Buna da SEATO'nun kurulması önemli mi? Bence Kore Savaşı önemli. Bir de İsrail'in kuruluşu çok daha önemli. Hindistan'ın kurulmasına bakalım. Gandhi'yi bilelim mutlaka. Hindistan'ın önderliğinde ayaklanma başlattı. Hindistan, Pakistan bağımsızlık aldı. Güney Afrika'da ise Mandela, hepimizin bildiği Mandela siyahi ırkçılığa karşı mücadele edince ilk siyahi cumhurbaşkanı oldu. 7-8 sene önce çok güzel bir filmi yayınladı. Sınavdan sonra şiddetle izlemenizi tavsiye ederim. Çok da Oscar aldı Mandela. Yani derste Soğuk Savaş dönemini anlattığımız kadar genel kültürden de bahsediyoruz. Mutlaka izleyin arkadaşlar. Fransa bu dönemde Cezayir'i işgal etti biliyorsunuz. Cezayir hala şu anda Fransa'nın sömürgesi gibi. Setif katliamı yaptı. Cemile Buhayra bilelim Cezayir'in simgesi oldu arkadaşlar. Önce idam cezası alıyor. Daha sonra Cezayir halkının tepkisinden dolayı affediliyor. Türkiye'de siyasete bakalım arkadaşlar 2. Dünya Savaşı döneminde. Milli Kalkınma, çok özür dilerim. Azıcık su. Evet, devam. Milli Kalkınma Partisi kuruldu. Nuri Demirağ arkadaşlar, bilelim mutlaka Milli Kalkınma Partisi. Dörtlü Takrir ile Demokratik Parti kuruldu. Hocam nedir Dörtlü Takrir? Celal Bayar, Adnan Menderes, Refik Koraltan ve Fuat Köprülü Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılarak Demokratik Parti'yi kuruyorlar. Demokratik Parti ile ilk tek dereceli seçime girildi. Üniversitede özellik verildi. 1946'da 13 parti seçime katıldı ve CHP kazandı. Ancak CHP eskiden çok kazanırken şimdi 68 vekili Demokratik Parti'ye vermek zorunda kaldı. 1950'de ise seçimlerde Demokratik Parti kazandı. 27 yıllık CHP iktidarı bitmiş oldu. Celal Bayar Cumhurbaşkanı, Adnan Menderes de Başbakan oldu. Başbakan oldu. İşçiler sendikalaştı. NATO'ya üye olundu. Demokratik Parti tekrar iktidar oldu ve devletçilik politikası doğru uygulandı. 1961'de Devrim adında bir yıldız atıyorum. Soru potansiyeli bence birazcık olabilir. Devrim adında ilk yerli otomobil üretildi. Haydi bakalım devam ediyoruz. Sıkmadan sıkmadan anlatmaya çalışıyorum ama biliyorum ki konular birazcık Zor, terimler değişik geliyor sizlere ama mutlaka sözelci arkadaşların bilmesi gerekiyor. Yumuşama dönemine birlikte bakalım. Artık savaş bitti, bir yumuşama dönemine geçiliyor. Özellikle John Kennedy, şurada E olacak. John Kennedy ve Sovyet Başkanı Khrushchev görüşünce artık yumuşama dönemi başlamış oldu. Bu dönemde bir Küba buhranı olacak arkadaşlar. Sadece bilelim yeter. Vietnam Savaşı da bu dönemde. Keşmir meselesi nedir? Hindistan ve Pakistan arasındaki en önemli sorundur. Taşkent Deklarasyonu ile savaş olmuyor, anlaşıyorlar. Bu dönemde Sovyetler Afganistan'ı işgal ettiğini bilelim. Arap ve İsrail savaşları devam etti. Mısır ile İsrail Süveyş kanalından dolayı savaşta İsrail kazandı. Hocam yıldız atmıyorsunuz. Bence müfredatı anlatmam burada yeterli. Yıldız attığımız yerler belli. Soru potansiyelleri oralarda daha fazla. İslam Konferans Örgütü kuruldu. Petrol güvenliği için OPEC kuruldu. Bir yıldız atalım. AYT coğrafya için de bilgi olur biliyorsunuz abi. AYT coğrafyada böyle konular var. Petrol güvenliği için OPEC kuruldu. OPEC petrol ihraç eden Arap Ülkeleri Teşkilatı kuruldu arkadaşlar OPEC'le. Şu 68 kuşağının tanımını bilelim. Bence güzel bir genel kültür olur. Hocam nedir bu 68 buhranı, 68 kuşağı? Vietnam Savaşı'nda Luther King'in, şurada L var, Luther King'in öldürülmesi, Kennedy suikastı gibi olayların artması, öğrenciler sokağa döküldü tüm dünyada ve 68 kuşağı adını aldı. Tam bağımsız gerçek demokrat Türkiye tanımları da o dönemde oldu biliyorsunuz. Deniz Geçmiş, Mahir Çayan, İbrahim Kaypak Kayan gibi isimler de başı çekti. Tam bağımsız gerçek demokrat sloganlarıyla hepimizin bildiği gibi Deniz Geçmiş, Mahir Çayan gibi arkadaşlar. Türkiye Kıbrıs meselesine birlikte bakalım. Önemlidir Türkiye Kıbrıs meselesi. Bence Kıbrıs'tan soru gelme ihtimali olabilir eğer soru gelirse. Kıbrıs'taki Rumlar İngiliz yönetimi altındayken Yunanistan'a katliam, yani idealleri Enosis arkadaşlar harekete geçtiler. Bunun yani Yunanistan'a yanlış var yalnız. Yunanistan'a katılma olacak, katliam değil ya. Katılma şöyle kaymış. Evet. Kıbrıs'taki Rumlar İngiliz yönetiminin altındayken Yunanistan'a katılmak istiyorlar ve buna da Enosis harekatı deniyor. Yunanistan sorunu Büyük Birleşmiş Milletler'e taşıdı. Rumlar EOKA örgütü kurdular. Zürih Anlaşması ile Kıbrıs'ta Kıbrıs Devleti kuruldu. Daha sonra Londra Anlaşması imzalandı. Bak Zürih Anlaşması ile Kıbrıs'ta Kıbrıs Devleti, daha sonra Londra ile pekişiyor. Cumhurbaşkanı Makarios, yardımcısı Türk lider Fazıl Küçük oldu. 24 Aralık'ta Kanlı Noel, en azından ne olduğunu bilelim. 24 Türk maalesef şehit edildi EOKA tarafından. Bu dönemde de Kıbrıs'ta Kıbrıs Helen Cumhuriyeti kuruldu. He. Sen Kıbrıs Helen Cumhuriyeti'ni kurduysan, bak orası Türklerindir. Kıbrıs Helen Cumhuriyeti kurduysan Türkler der ki 20 Temmuz 1974'te Kıbrıs Barış Harekatı'nı başlattı. ABD Türkiye'ye ambargo uyguladı. Hoşuna gitmedi çünkü. Türkiye ABD'yi üstlerine el koydu. Türkler adanın kuzeyine, Rumlar güneyine yerleşti. Türkler adanın kuzeyine, Rumlar güneyine yerleşti. Rauf Denktaş önderliğinde Kıbrıs Türk Federal Devleti kuruldu. 1983'te de Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğunu bilelim arkadaşlar Rauf Denktaş önderliğinde. Ermeni iddialarına birlikte bakalım. Asala'yı hepimiz biliyoruz. Asala'yı kuracaklar. Ermenistan kurtuluşu için Türk diplomatları şehit etti. Asala maalesef o dönemlerde çok aktif rol oynadı ve Türk diplomatları şehit etti. Ermenistan'ın hedefi 4T bilelim. Türkiye'ce tanınmak, Türkiye'ce tanınmak, dünyaca tanınmak, TT, tazminat ve toprak olduğunu bilelim arkadaşlar. Türkiye'de bu dönemde Başbakan Adnan Menderes idam edilecek. 1961 Anayasası kabul edildi. 1965 seçimlerini Süleyman Demirel kazandı Adalet Partisi ile. 25 Aralık 1900 arkadaşlar. 1970'te de İsmet İnönü vefat ettiğini bilelim. Haydi Soğuk Savaşı bitiriyoruz. Müfredat çok ama biz sınav odaklı gidiyoruz. Tek videoda bitireceğiz. 12 Eylül 1980'de Kenan Evren darbe yaptı arkadaşlar. 12 Eylül'ü mutlaka bilelim. Atalım yıldız. Buna bayrak harekatı dendi. Tüm partiler kapatıldı. İdamlar oldu. Milli Güvenlik Konseyi oluşturuldu. Yeni anayasa kabul edildi 1982. ANAP Turgut Özal iktidar olacak daha sonra. Önce başbakan, daha sonra da cumhurbaşkanı oldu. Ekonomide Devlet Planlama Teşkilatı kuruldu. 24 Ocak kanunları kabul edildi Turgut Özal tarafından bilelim arkadaşlar. Burada bilmen gereken 12 Eylül 1980'de darbe oldu.
Evet, geldik Sovyetlerin dağılmasına. Sovyetlerle başladık, Sovyetleri dağıtıyoruz şimdi. Sovyetlere ait cumhuriyetler bağımsızlıklarını ilan edince artık Sovyetler yıkıldı. Gorbaçov istifa etti. Yerine Boris Yeltsin geldi arkadaşlar. ABD ile Sovyetler arasında dehşet dengesi sona erdi. Yani dehşet dengesine aslında denge yumuşama gibi gözükse de büyük bir soğuk savaş halindeler. Zaten konunun ismi de buradan geliyor aslında. Çekoslovakya Kadife devri. Ne demek Kadife devri? Hiç savaşmadan bak Çekler ve Slovaklar Cumhuriyeti, bak Çek Cumhuriyeti ve Slovakya olarak ayrıldı. Çek Cumhuriyeti daha sonra ismini Çekya olarak değiştirdi arkadaşlar. Bilelim bunu. Şangay İşbirliği Örgütü kuruldu. Çin, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Şangay Beşlisi var ya işte oradan geliyor. Sonra da Özbekistan katıldı. Azerbaycan önemlidir. İlk tanıyan Türkler oldu. İlk Cumhurbaşkanı Haydar Aliyev. Karabağ'da Ermenistan tarafından işgal edildi. Hocali katliamı, hepimizin bildiği maalesef olan Hocali katliamı Ermenistan tarafından Karabağ'a yapıldı. Kazakistan'a bakalım. 1991'de bağımsızlığını ilan etti. İlk tanıyan Türkiye, Kırgızistan, Türkiye ilk tanıyan mutlaka bilelim. Türkmenistan gene Türkiye ilk tanıyan ülke oldu. Bağımsız Devletler Topluluğu kuruldu. Almatı zirvesi sonrası Sovyetlerden ayrılan ülkece Bağımsız Devletler Topluluğu kuruldu. TİKA, Türk İşbirliği ve Kalkındırma İdaresi kuruldu. Almanya birleşecek. Berlin Duvarı geçişlere kaldırıldı. Duvar yıkıldı ve Almanlar 3 Ekim 1990'da Doğu ve Batı birleşti. Artık Almanya oldu. Avrupa Birliği bu dönemde kuruldu. Maastricht kriterlerine bakalım. Enflasyon düzenlemeleri demektir. Enflasyon kelimesi gelecek. Maastricht'i gördüğünüz zaman Kopenhag kriterleri zamanında çok duyduğumuz bir cümleydi. Nedir? Aday ülkelerde bu kriterler olması gerekiyor. Nedir bu Kopenhag? İşte insan hakları, demokrasi, eşitlik, halka hizmet, bunların olması gerekiyor. Kriterler bu demektir. 2006 yılında Saddam Hüseyin idam edildi bu dönemde. Körfez Savaşları da bitecek bu dönemlerde. Filistin sorunu önemlidir. Malum Filistin'de ilgili olaylar da varken biz de güncel takip edelim. Belki bir soru gelme ihtimali yüksektir. Biz sınav odaklı gittiğimiz için. Yasser Arafat önderliğinde Filistin Kurtuluş Örgütü kuruldu. 2000 kaç bu ya? <laughs> 2004 burası ya. Kaç yapmışız böyle? 2004'te bir sıfır daha gelecek. 2004'te İsrail Filistin'e saldırdı. Refah operasyonu deniyor. Mavi Marmara gemisi 2011'de Filistin'e yardım taşıyan biliyorsunuz gemi Mavi Marmara olayı. 9 Türk şehit edildi maalesef bu olaylarda. Daha sonra İsrail özür dileyecek ve şehit ailelerine maddi manevi yardımda bulunacak. Son sayfaya geldik. Haydi bakalım Soğuk Savaşı bitiriyoruz. Afganistan'daki gelişmelere bakalım. Taliban öğrenciler grubu demek. Molla Muhammed önderliğinde İslam Devleti kurdu. İkiz Kuleler saldırılınca biliyorsunuz ABD'de İkiz Kulelere saldırılınca da işgale başladı ABD. Uluslararası güvenlik gücü kuruldu arkadaşlar bu savaşları engellemek için. Türkiye'deki siyasi gelişmelere bakalım. Sivil yasaklar kalkınca 12 Eylül'den sonra Süleyman Demirel 1993'te Cumhurbaşkanı oldu. Tansu, çok yazım yanlış olmuş. Tansu Çiller ilk kadın başbakan oldu. Gümrük Birliği'ne imzaladı AB ile önemli bir gelişmedir. 28 Şubat darbesi hani hepimizin biliyoruz ya, postmodern duyuyoruz, ne demek hocam? Askeri bir darbe arkadaşlar. Necmettin Erbakan o dönemde aslında çok olay var ama en büyük nedenlerinden biri Necmettin Erbakan tarikat liderlerine iftar yemeği verince artık askerler diyor ki tarikatlar tekrar geri gelecek. Bu sebepten dolayı da Milli Güvenlik Kurulu hükümete asker tarafından bir öneride bulunuyor. Bu da darbe olarak nitelendiriyor. Bir muhtıra okuyor. Birçok belediye başkanı görevden alınacak. Necmettin Erbakan istifa edecek. Koalisyon hükümeti seçilecek. 2000'de Ahmet Necdet Sezer Cumhurbaşkanı oldu arkadaşlar. Gezi Parkı olayları yakın zamanda Taksim'de Gezi Parkı'nın AVM'ye dönüştürme çabasına karşı çıkan gençlerden oluşan topluluğa polis müdahale edince şiddetli bir şekilde polis müdahalesi şiddetli bir şekilde yapılınca Gezi Parkı olayları başlamış oldu. Bu şekilde bilmemiz yeterli. FETÖ ve 15 Temmuz olaylarıyla da bitirelim artık yavaş yavaş. Paralel yapılanma olduğunu hepimiz biliyoruz FETÖ'nün. Fethullahçı terör örgütleri 15 Temmuz'da darbe girişiminde bulundu. En büyük kahraman bunu mutlaka bilelim Ömer Halis Demir'di. Çocuklarımıza kadar anlatacağımız bir olaydır. Çünkü General FETÖ'cü, yani o dönem general tabii ki de FETÖ'cü Semih Terzi adında bir FETÖ'cü var. Semih Terzi'yi öldürüyor Ömer Halis Demir. Maalesef kendisi de Semih Terzi'nin yanındaki cuntacı askerler tarafından şehit ediliyor. Yani böyle Kubilay olaylarına falan benziyor değil mi? O dönemlerdeki o olaylara falan benziyor. Ben anlatınca bile duygulanıyorum. Yani Semih Terzi kim? İşte o dönem FETÖ'cü bir general. Olayların seyrini değiştiriyor 15 Temmuz'da. Sebebini anlatayım size. Çünkü Semih Terzi Özel Kuvvetler Komutanlığı'nı ele geçirmek üzere. Özel Kuvvetler Komutanlığı'nı ele geçirirsen de o da oradaki askerleri de ele geçirirsin. Özel Kuvvetler Komutanlığı'nı ele geçirmeden önce de Ömer Halis Demir son bir uyarıda bulunarak dinlemeyince de kendisini öldürüyor. Ölüm göze alıyor çünkü yanındaki askerleri de görüyor. Ölüm falan aklına gelmiyor da. Bence çocuklarımıza kadar anlatacağımız bir hikaye. Vallahi duygulanıyoruz yani anlatırken. Covid-19 yani bizim anlatmamız hiçbir şey demek. Ya büyük bir kahramanlık örneğidir Ömer Halis Demir. Covid-19 diyoruz. Tüm dünyaya yayılmış, ülkelerin sokağa çıkma yasağı alınmasına sebep olan hastalıktır. Evet, Soğuk Savaş dönemini bitirdik. Tek videoda anlatmak istedim. Soru gelen yerleri, yıldız attığım yerlere dikkat edeceksin. Geri kalanını da sözelci arkadaşlar bilecek. Eşit ağırlıkçı arkadaşlar eğer sözelden tercih etmek istiyorsan da bilmen yeterli. Sizleri seviyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalı da takip etmeyi unutmayın. Birkaç gün içinde full genel tekrarla sahnelere dönüyoruz. Kolaylıklar, başarılar.